Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elma nasıl kurutulur onu göstereceğiz. Arkadaşlar bu şekilde 1 kilo elmamız var. Yapımına geçelim. Arkadaşlar bu şekilde elmalarımızı ortadan ikiye dilimledik ve kötü yerlerini alıyoruz bu şekilde. Çekirdeklerini alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde elmalarımız bu şekilde oluyor. Arkadaşlar bu şekilde küçük küçük doğruyoruz elmalarımızı. Hepsine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz elmalarımızı dilimledik. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Arkadaşlar güneş alan herhangi bir yerde bu şekilde kuruyana kadar saklayın. Kuruyana kadar bekletin. Evet arkadaşlar, bizim elmalarımız bu şekilde kurudu. Arkadaşlar çıtır çıtır oldu. Kompostlarınız için muhteşem arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Denemeden olanlara afiyet olsun. Hoşçakalın.